Ve kameraların tanıdık ismi Mehmet Çolak'la birlikte.
Geçen sefer kazandık ha.
Mehmet Çolak röportajlarını da özledik diyebiliriz artık. Bir iki kelime bir şeyler alalım maçla ilgili.
Eyvallah.
Nasıldı maç?
Herkese iyi geceler diyeyim. Üzerimizde bir şanssızlık vardı. Geçen Kareksan maçıyla bu şanssızlığı kırdık. Bugün Team Reis'le devam ediyoruz. İnşallah güzel olacak. Daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Sanırım bu sene altın hedefi biraz şaştı.
Altın hedefi evet şaştı.
Gümüşe yöneldiniz.
Çünkü fazlasıyla şanssızlıklar yaşadık. Transferlerde hata yaptım. Tamamen benim kendi hatam. Oralara yine girmek istemiyorum. Ondan sonra talihsiz sakatlıklar yaşadık. Sonuçta üzerimize gerçekten ciddi, gerçekten pas yapan çok iyi takımlar varken yani birincilik hayal olur diye düşünüyorum. Tabii burada gerçekçi olmak gerekir.
Hayalci değil gerçekçi olmak istiyorsun.
Tabii burada bazı arkadaşlar <laughs> özellikle Yıldız Gücü Altuğ Türk Dalı bana kızacaktır ama yani sonuçta bizim elimizdeki imkanlar bu sene için gümüş kupa diyorum. Ha, son dakika bir şeyler olur. Kafama bir şeyler eser.
Mazaka mı, Mehmet Çolak mı? Sağ solu belli olmaz.
Hiç sorun değil. Yani mesela bu hafta 2, önümüzdeki hafta 2, 4 maça çıkardık. Yani ben özellikle kendi oyuncularıma sitem etmek istemiyorum. Sonuçta herkes elinden geleni yapıyor. Çoğu takım, çoğu sponsor çekilirken artı binbir dereden su getirirken ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Futbolu seviyorum. Yani iyi olacak diye düşünüyorum. Tabii bu sene olmasa ikinci yarı bir şeyler yaparız diye düşünüyorum.
Evet Mehmet Çolak. Playoff yolunda şimdiden başarılar.
Teşekkür ederim.
Galibiyetten dolayı tebrikler.
Eyvallah. Eyvallah. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ ol.